Bu güzel güneşli Bodrum gününden herkese merhaba. Bodrum merkeze on dakika mesafede olan güzel Torba Koyu'ndayız. Evimizin iç detaylarına geçmeden önce size biraz çevreden ve dış yapıdan bahsetmek istiyorum. Öncelikle muhteşem bir deniz manzaramız var. Kendine ait özel havuzu bulunan bu evimizin arsa payı bir dönüm olmakla beraber tek katlı bir yapıdadır. Evimizin iç detaylarına geçmeden önce özellikle bir dönüm arsa içerisinde olduğunu vurgulamak istiyorum. Aynı zamanda kendine ait iki araçlık otoparkı da mevcut. Evimizin iç detaylarına geçmeden önce birkaç noktayı vurgulamak istiyorum. Evimiz bir dönüm arazi üstünde bulunmakta olup tek katlı bir yapıya sahiptir. Zengin bitki çeşitliliği mevcuttur. Bununla birlikte kendine ait otopark alanını da bu şekilde görebilirsiniz. Şimdi dilerseniz evimizin iç özelliklerine gelelim. Evimiz yüz kırk metrekare, üç yatak odası, bir salon, üç banyo ve bir W C'den oluşmaktadır. Dilerseniz burada gördüğünüz alanı kapatıp dördüncü bir odayı elde edebilirsiniz. Haydi şimdi evimizin içine bakalım. Kapıdan girer girmez sizi böyle güzel bir koridor karşılıyor. Hemen burada vestiyer alanları ve tam karşısında misafirlerin kullanımı için düşünülmüş bir W C alanı bulunuyor. Kapıdan sağa doğru girdiğimizde elli metrekare büyüklüğünde bir salon ve açık mutfağımız bulunuyor.
Şimdi mutfağımızdaki detaylara bakabiliriz. Özel uygulama mutfak dolaplarımız, ada mutfak bir tezgah alanı, ocak, aspiratör, Griha marka armatürleri sayabiliriz. Evet, bu koridor sayesinde genel yaşam alanından ayrılan yatak odalarımızı gezmeye başlayabiliriz. Evimizin üç odasında da üç banyo ve W C bulunmaktadır. Hemen ilk yatak odamızı sizlere göstermek istiyorum. Şu anda çalışma odası olarak kullanılan bu odamızı siz kendi zevkinize göre düzenleyebilirsiniz. Odamızın içinde bulunan duş ve W C alanı. Diğer odalara geçmeden önce çamaşır odamızı göstermek isterim. Koridorda bulunan bu cam sistemi tavan sayesinde ev her daim aydınlık olmaktadır. Ebeveyn yatak odası olarak kullanılan odamızın hemen banyosu ve odanın diğer bölümü.
Tüm odalarımız koridor boyunca dizilmekte olup son yatak odamızı görebiliriz. Hemen sağ tarafta yatak odasının içerisinde bulunan banyosu ve şu anda çok tatlı bir çocuk odası olarak kullanılan üçüncü yatak odamız. Genel olarak toparlamam gerekirse evimiz Bodrum Torba lokasyonunda bulunmakta olup denize bir kilometre mesafededir. Bodrum merkeze on dakika uzaklıktadır. Bir dönüm arsa içerisinde deniz manzaralı, özel havuzlu, üç artı bir yüz kırk metrekare, üç banyo bir W C'den oluşmaktadır. on iki ay yaşama uygun olup yerden ısıtma ve V R V sistemi bulunmaktadır. Bu güzel villamız hakkında detaylı bilgi almak isterseniz açıklama kısmına bakabilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.